Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Türeve devam ediyoruz galiba.
Evet, bugün 6. bölümdeyiz. Türevde son 3 parçamız.
Başlayalım mı?
Hadi bakalım gençler. Evet gençler, değişken değiştirme yöntemini belirli integral içinde kullanmaya çalışacağız. Burada yine daha rahat çözebilmek için u değişkenini kullanacağız. Biz daha çok u'yu kullanıyoruz tabii, kanun değil ama u harfi güzeldir diyelim. U değişkenine göre oluşumumuzu tamamlayacağız ama diğerinden farklı, yani belirsiz integralden farkı şu. Bu sefer sınır değerlerimiz var ya, onu da revize etmemiz lazım. U'ya göre yazacağız. Bunu örneklerde çok daha rahat görebiliriz. İsterseniz Murat'tan ilk örneği isteyelim. Murat, gönderir misin örneğimizi? Evet gençler, ilk örneğimiz 4 ile 9 arası ifadesi verilmiş. Kök x bölü x artı 1 dx diyor. U eşittir kök x dönüşümü yapılırsa hangi integralin elde edileceğini bulun. Yani çöz demiyor, integrali yaz bırak diyor. Şimdi gençler, bize u eşittir kök x verilmiş. Ben burada şu taktiği uygulayayım. Karesini alayım. Oradan gitmek daha rahat olacaktır. Hatta diyorduk ya, böyle kök x verildiği zaman x'e u kare diyelim, daha rahat olsun. Karesini alırsak u kare eşittir x olur. Ben buradan diferansiyel getirtmek istiyorum. Değişkenlerde unutmayalım. Diferansiyeli yeniliyorduk. Burada türevini alırsam 2 başa geçer, 1 azalır ve du diferansiyeli oluşur. X ise türevi zaten 1'dir ve dx diferansiyeli oluşur. Yani ben buradaki sistemi uygulayacağım. Şimdi başlıyorum. İntegral. Şimdi sınır değerlerine dikkatli bakın. 4. Bu x'in değeri gidip burada yerine yazarsam, yazdığımı düşünelim. Bakın hatta şöyle göstereyim. Kök 4. Bunun sonucu kaç yapar? 2. O zaman ben buraya 2 yazıyorum. Şimdi de üst değeri. Yani 9'u yazalım. Kök 9. Bunun sonucu kaç? 3. Demek ki 2 ile 3 arası oluyor. Yani x'te 4 ile 9 arası iken şimdi 2 ile 3 arası oldu. Devam edelim. Kök x'imiz var. Şimdi kök x'e ne yazıyorduk? U. U'yu koydum. Çarpı. Dx'in yerine ne yazacakmışım? Bakın 2u du. 2u du bölü. X'in yerine ne yazıyoruz? U kare. 1 1 zaten. Son bir satır daha düzeltelim. 2 ile 3 arası diyoruz. Yukarıyı çarparsak 2u kare du bölü u kare artı 1 olarak yazıp bırakıyoruz. İntegrali çözmüyoruz. İntegral olarak yazıp bırakacağız gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde eksi 3 ile 5 arasında integral kök içerisinde x artı 4 dx olarak verilmiş ve x kök içerisinde x artı 4'e u diyerek yeni integrali bulun diyor. Tamam, biz yine şu sistemi bir daha yazalım. Ve daha rahat değişkeni kullanabilmek için her iki tarafın karesini alıyorum. Yine u kare, burada x artı 4 kalıyor. Her iki tarafın yine türevini alıp değişkenini, diferansiyelini oluşturalım. 2 başa geçiyor, 1 azalıyor ve du oluştu. Sağ tarafta ise x'in türevi 1 ve dx geliyor.
Şimdi artık yapmamız gereken yalnızca yerine koymak. İntegral diyelim. Tabii sınır değerlerini yeniliyoruz. Eksi 3'ü gidip burada yerine yazdığımız zaman eksi 3 artı 4 daha 1 yapar. Kök 1 ne yapar? O da 1 getirir. Yeni sınır değerimiz 1 oldu. Şimdi gidip 5'i koyacağız. 5'i ben burada x'in yerine yazarsam 5, 4 daha 9. Kök 9 3 getirir u olarak. O zaman 1 ile 3 arası. Yeni sınır değerlerimiz bunlar. Şimdi kök içerisinde x artı 4'e ne yazabiliyormuşuz? U koydum. Dx'in yerine ne yazabiliyormuşuz? 2u du. Tamam. Son bir düzeltme satırı. 1 ile 3 arası çarpıyorum. 2u kare du. İşte bu kök içerisinde x artı 4 dx'i bu şekilde yazabiliyoruz. Evet gençler, yeni örneğimiz 0 ile 2 arası bir integral verilmiş. X kare artı x'in karesi çarpı 2x artı 1 dx veriliyor ve integralin sonucu isteniyor bu sefer. Şimdi kendi u'muzu kendimiz verelim bu sefer. X kare artı x'e ben u diyorum. Çünkü bunu verdiğim zaman türevinden bakın ne geliyor. X karenin türevi 2x, x'in türevi 1. Diferansiyelimi yazıyorum ve du oluştu. Tamam, bu şablonu kurdum. Şimdi sınır değerlerini bir yerine yazalım. Hemen şöyle göstereyim. 0'ı koyalım. 0'ın karesi 0. 0 da burada, o zaman u eşittir 0 yapıyor. Yani 0 verince yine alt sınır 0 geldi. Şimdi de 2'yi verelim. 2'nin karesi 4 yapacak. 4, 2 daha 6, üst değerimiz de 6 oldu. Burada 2 iken 6'ya çıkmış olduk gençler. Peki şimdi ne yapıyoruz? Güzelce bir daha yazıyoruz. X kare artı x'e u dersem burada u kare oluşur çarpı 2x artı 1 dx'e de du demişiz ve bunu da yazdık. Şimdi bu sefer integralin çözümüne devam ediyorum. U küp bölü 3 6'ya 0. Şimdi gençler, normalde belirsiz integralde bunu bulduktan sonra x'in yerine u'nun yerine değerini yazarız x'li ifade olarak. Ama zaten sınır değerlerini değiştirdiğimiz için buradan devam etsek sonuç aynen çıkacaktır. 6'yı koyuyoruz. 6'nın küpü bölü 3 eksi 0 koymak zaten 0 yapacak. 6'nın küpü 216'dır. 3'e de böldüğümüz zaman 72 sonucuna ulaşırız. Evet gençler, yeni örneğimizde bir f fonksiyonun grafiğinin x eşittir x1 noktasındaki teğetinin eğimi eksi 1 olarak verilmiş. X eşittir x2 noktasındaki teğetin eğimi ise kök 3 olarak söylenmiş ve buna göre integralimiz alt sınır x1 üst sınır x2 olmak kaydıyla f'in birinci türevindeki x çarpı f'in ikinci türevinde x dx'in integral değeri bizden isteniyor. Öncelikle şu verilen cümleyi matematikçe yazalım gençler. Ne diyor? Eğim. Eğim nasıl bulunuyordu? Fonksiyonun türevini al. O nokta için x1 koyduğumuz zaman eksi 1. Yani f'in birinci türevinde x1'i koydum. Sonuç eksi 1 geldi. Diğerini uygulayalım. F'in türevini aldık. X2'yi koyduk. Bu sefer de kök 3 getirmiş. Şimdi ne yapacağız? U değişkeni yine devreye sokalım. Ben burada f'in birinci türevi x'e U diyorum. Türevini alırsam ikinci türev ortaya çıkacaktır. Dx eşittir du. Hadi revize ederek tekrar yazalım. Şimdi x1'i ben burada yerine koyduğum zaman f'in birinci türevinde x1 olacak alt sınır. X2'yi burada yerine yazarsam f'in türevinde x2 olacak. Peki başka ne var? F'in birinci türevinde x'imizin yerine u yazıyoruz. Ve buradaki ikinci türev dx'in yerine de du yazıyoruz. Bunun integrali alınırsa u kare bölü 2 yapıyor. F'in türevinde x2, f'in türevinde x1. Şimdi gençler f'in türevinde x2 burada aslında sonuç olarak var. Yani bunun değeri kök 3, bunun değeri ise eksi 1 olarak verilmiş. O zaman ben önce kök 3'ü burada yerine koyuyorum. Kök 3'ün karesi bölü 2 eksi 1'i yerine yazıyorum. Eksi 1 bölü 2'nin karesi. Şimdi kök 3'ün karesi 3 yapar. Buradan 3 bölü 2 gelecektir. Burada ise 1 bölü 2 gelir. 3 bölü 2'den 1 bölü 2 çıkarsa bunun da sonucu 1 olacaktır gençler. Evet gençler, bu örneğimizde gerçel sayılar kümesinde tanımlı olan ve sürekli olan bir f fonksiyonu verilmiş. İntegral 1 ile 7 arası fx dx 6 olarak veriliyor. 1 ile 4 arası f 2x eksi 1 dx nedir diye bizden isteniyor. Şunu yapacağız gençler. Verilen x, bu ise 2x eksi 1. Ben hemen buradaki 2x eksi 1'e u diyorum. Bu çalışmayı yaparak bu x'e döndürmeye çalışacağım. Hemen türevini alalım. 2dx eşittir du olacaktır bu da. İntegral sembolümü açıyorum ve sınırları tekrar buluyorum. X'in yerine 1 yazacağım. 1'i burada yerine koyarsam 2 kere 1 2, 1 çıkarırsam 1 yapacaktır. Şimdi 4'ü yerine yazalım. 2 kere 4 8, 1 çıkarırsak 7. Zaten biz de bunları istiyorduk. Bakın 1 ile 7 geldi. 2x eksi 1'e ne yazıyorduk? U. O zaman burası f u oldu. Şurada yazdık. Dikkat ederseniz burada 2dx var. Hemen burada 2'ye bölüyorum ki dx'in yerine du bölü 2 yazmam gerekiyormuş. Onu buldum. Şimdi gençler şunu unutmayalım. İntegral diyelim. Mesela a ile b arası olsun. Bu fx dx yazılsın. İntegral a ile b arası fu du aynıdır. İntegral a ile b arası fk dk aynıdır. Bunların bütün yapıları aynı olarak yazılır. Yeter ki u du, x dx ve alt ve üst sınır aynı olsun. Yani burada sonuç 6 ise burada da 6 yapacak. Bir tek şu 1 bölü 2'yi dışarıya almamız gerekiyor. Yani 6 çarpı 1 bölü 2 yazacağız. Yoksa bu integralin şuradaki sonucu 6 olarak kabul edebiliyoruz. 1 bölü 2 de dışarıda, sonuçta 3 geliyor. Yani ha u ha x, yeter ki alt ve üst sınırlar aynı olsun gençler. Evet gençler, yeni örneğimiz eksi 1 ile 1 arası f 4x artı 3 dx 20 olarak verilmiş ve integral 1 ile 1 bölü 5 ile 9 bölü 5 arasında f 5x eksi 2 dx bizden isteniyor. Yani ben buradaki 5x eksi 2 4x artı 3'e çevirmeye çalışacağım. O zaman u değişkenini kullanayım. Ama nasıl? Dikkatli bakın. Ben 5x eksi 2'nin 4u artı 3 olmasını istiyorum. Yani burada x yazmayayım şimdi karışır diye. 4u artı 3 nasıl olsa ben buna göre yazsam yine bu yapacaktı. Biraz önce size göstermiştim. Yani direkt u demiyorum da 4u artı 3 diyorum gençler. Şimdi her iki tarafın türevini alalım. Türevini aldım 5dx. Türevini aldım 4du oldu. Ve burada dx'i yalnız bırakacak olursam 4 bölü 5 du olarak karşıma gelir. Şimdi devam edelim. İntegralimi yazdım. Şimdi 5x eksi 2'ye ne yazacakmışım? 4u artı 3. Gidiyorum f 4u artı 3'ü yazıyorum. Dx'in yerine ise 4 bölü 5 du yazıyorum. Şimdi sınırlar beni bekliyor. 1 bölü 5 yazıyorum. Bunu özel olarak göstereyim. Şurada. 5 çarpı x gördüğüm yere 1 bölü 5 yazdım. Eksi 2 eşittir 4u artı 3. Burada 5'ler sadeleşirse 1 kalır. 1 eksi 2 eksi 1 yapar. Artı 3'ü de bu tarafa atarsam bir anda burası eksi 4 yapacaktır. Eşittir 4u. U da buradan eksi 1 gelir. Yani alt sınırı buldum. Eksi 1. Şimdi de 9 bölü 5'i yazıyorum. Yine x'in yerine 5 çarpı 9 bölü 5 eksi 2 eşittir 4u artı 3. 5'ler gitti. 9'dan 2 çıktı 7. 3'ü de bu tarafa attım. 7'den 3 çıktı 4. 4u ve u eşittir 1 geldi. Zaten bu ikisinin gelmesini istiyorduk. Unutmayalım. Eksi 1 ile 1 arası tutuyor. 4x artı 3 burada 4u artı 3. Problem yok. Tek sıkıntı şu 4 bölü 5. 4 bölü 5'i de kenara atalım. Şöyle gösterelim bunu. F 4u artı 3 du yazdıktan sonra bunun sonucunu soru kaç vermiş? 20 vermiş gençler. Bu 20. Yani 4 bölü 5 çarpı 20 diye yazıyoruz. Burada sadeleştirme yapınca 4 kere 4 16. Yani B şıkkı da doğru cevap olarak geliyor. Evet gençler, şimdi sıra geldi parçalı fonksiyonun belirli integraline. Burada g ve h gibi ikisi de integrallenebilen iki fonksiyon alınmış olsun. Ve bir tane c değeri belirleyelim a ile b arasında. Şimdi bu fx fonksiyonumuz hem g hem de h'a göre iki parçalı yazılsın. Buradaki c ise bizim kritik noktamız olsun. Yani c'den küçükler, c'den büyükler şeklinde. İşte böyle bir durum varsa A'dan B'ye olarak verilen integrali biz istersek, istemekte zorunda kalacağız tabii. A ile C arası, sonra da C ile B arası olarak yazarız. Ama A ile C arasında C'den küçükler olduğu için Gx temsil edecek.
C ile B arasını C'den büyükler olduğu için burada da hx temsil edecek. Ve buna göre yazmaya çalışacağız. Sonra da buradaki fonksiyonlar bize verileceği için yazıp integral sonuçlarını bulacağız. Yani parçalı biçimde yazmaya çalışacağız. İsterseniz bununla ilgili bir örnek çalışması yapalım gençler. Evet gençler, parçalı bir fonksiyonumuz var. 3 parçalı bir sistem. Fx fonksiyonumuzun eksi 1'den küçük olanlar için 2x, eksi 1 ile 0 için 2, 0'dan büyükler için de 1 eksi 2x olarak verilmiş fx fonksiyonu. Eksi 3 ile 1 arasındaki fx dx'in integralini hesapla diyor. Şimdi eksi 3 ile 1 arasına dikkatli bakalım. Buradaki eksi 1'den küçükler var. İlk parçamız burası. Diyorum ki ben sınırım eksi 3 ile başlıyor, eksi 1'e kadar ve ben burada fx dx yazıyorum. Artı eksi 1 ile 0 arası var. Onu yazıyorum. Yine fx dx. Önce bu fx olarak göstereyim. Artı ve en son olarak da 0'dan kaça kadar istiyordu? 1'e kadar fx dx olarak bunları yerine koyduk. Yani 3 parçalı bir yapımız var. Şimdi bu fx dx'in değerlerini yazalım. Eksi 3 ile 1 arası, eksi 3 ile 1 arasında buradaki 2x'i kullanıyoruz. Eksi 1 ile 0 arasında sabit olan 2'yi kullanıyoruz. 0 ile 1 arasında ise yani 0'dan büyükler için de 1 eksi 2x'i kullanıyoruz. Bu şekilde yazalım. Şimdi integrallerini ayrı ayrı alıyorum. 2x'in integrali gençler x karedir. Burada 1 ile eksi 3 arası. 2'nin integrali 2x'tir 0 ile eksi 1 arası. Burada 1'in integrali x, eksi 2x'in integrali ise eksi x kare gelir. Zaten türevi de 2x yapıyordu. Burada da 1 ile 0 arası. Şimdi yerlerine koyalım. 1'in karesi 1 yapar. Formülün eksisi. Eksi 3'ü buraya koyarsak artı 3 yapacağı için 9 getirecektir. Artı diyelim. 0'ı koyarsak 0 yapar. Formülün eksisi. Eksi 1'i koyarsak eksi 2 yapar. Devam edelim. 1'i koyduğumuz zaman 1 eksi 1 yapacaktır. Eksi 0'ı koyarsak da 0 getiriyor gençler. Hadi hesaba. 1 eksi 9'dan eksi 8 gelir. Burada bir artı 2'm var. Burada birler gidiyor 0 0. O zaman bunun sonucu da eksi 6 olarak karşımıza çıkıyor. Evet gençler, bu örneğimizde de yine fx fonksiyonu parçalı olarak verilmiş ve eksi 1 ile 3 arasında fx artı 1 olarak yazılıyor, dx'i bizden istiyor. Şimdi bana sorulan şey fx artı 1'in integrali. Burada ise fx var. O zaman ben bu x artı 1'i x yapmaya çalışacağım. Taktiğim şu olsun. X artı 1'e ben u diyorum ve türevini aldığım zaman dx eşittir du oluşuyor. Burada integrali yazacak olursam önce eksi 1'i u şeklinde yazmaya çalışalım. Eksi 1'i buraya koyduğum zaman eksi 1 artı 1 daha 0 yapar. 3'ü burada yerine yazarsam 3 1 daha 4 yapacaktır. Fx artı 1 yerine de u yazacak olursak f u du şablonu gelir. Şimdi ne demiştik? F u du olarak yazdığınız zaman bu aynı zamanda tabii ki de 0 ile 4 arasında fx dx ile aynı şeyi ifade ediyor gençler. Yani bununla bu aynıdır. Şimdi ben buraya bakarak yorumlayacağım. 2 benim için kritik nokta. O zaman ben bunu iki parçada yapmak zorundayım. Birinci parçayı şöyle yazalım. 0 ile 2 arası, yani 2'den küçükler kim temsil ediyor bu yukarıdaki? Yani 3x kare eksi 2x dx şeklinde. Artı diyelim 2 ile 4 arasını ise 2'den büyükleri ise 2x eksi 3 temsil ediyor dx şeklinde. Şimdi ayrı ayrı integrallerini alalım. 3x karenin integrali. Üssünü bir arttırıyoruz. Oluşan sayıya bölüyoruz. 3x küp bölü 3'ten x küp gelir. Türevi zaten yine 3x kare. Eksi 2x'in integrali ise x karedir gençler. 2'ye 0. Artı diyelim. 2x'in integrali yine x karedir. 3'ün integrali 3x'tir ama burada 4'e 2 koyacağız. Hadi bakalım hangi cevaplar gelecek bize. 2'yi koyduğumuz zaman 8, 2'nin küpünden. 2'yi koyarsak 4, 0'ın güzel yanı bu x'e koyunca kocaman güzel bir 0 geliyor. Artı 4'ü koyduk burada 16. 4'ü buraya koyduk eksi 12. Eksiyi kullandık. Formülün eksisiydi bu. 2 yerine yazarsak 4 eksi 6 geliyor. 8'den 4 çıkarsa burada 4 gelecektir. Burada 16 eksi 12 var. Oradan bir 4 daha geliyor. Burada 4 eksi 6 var. Eksi 2 geliyor ama önünde eksi olduğu için artı 2 geliyor. 4, 4, 2. Yani bir bakıma güzel bir kadro kurabiliriz buradan. Ve sonuçta 10 olarak karşımıza çıkar. Evet gençler, şimdi de sıra mutlak değer fonksiyonun belirli integralinde. Burada mutlak değer fonksiyonda kritik noktayı belirlememiz gerekiyor. Kritik noktada içerisini 0 yapan değerdi. İçerisini 0 yapan değeri bulduktan sonra mesela buradaki değer olarak c'yi kabul ediyoruz. C'den küçükler ve c'den büyükler olarak yapalım. C'den küçükler için burada ters işaretli alınmış. C'den büyükler için de tabii ki de aynı işaretli olarak yazıyoruz. Ve buradaki ifadeyi yine sınır parçalı fonksiyonda olduğu gibi a ile c arası deyip bu sefer c'den küçükler temsil ettiği için eksi x artı c, c'den büyükleri c ile b arası temsil ettiği için de x eksi c yazıp bunu parçalı biçimde gösteriyoruz. Ve mutlak değerden buradan parçalıya, parçalıdan da integralin cevabına geçiyoruz. İsterseniz bununla ilgili bir çalışma yapalım. Murat, gönderir misin örneği? Evet gençler, ilk örneğimiz fx eşittir mutlak değer içerisinde x kare eksi 4 olarak verilmiş ve 0,3 fx dx bizden isteniyor. Öncelikle ben bunu parçalayayım. Yani nasıl bir şablon var? Şimdi x kare eksi 4'ü önce 0'a eşitliyorsunuz gençler. Buradaki kökler 2 ve eksi 2. Tabii siz bunları akıldan da bulabilirsiniz. Yani kritik noktalarımız eksi 2 ve artı 2. Şöyle küçük, çok detaylı olmayacak şekilde bir tablo yapabiliriz. X karemiz artı, eksi, artı. Buradan şunu anlıyoruz. Eksi 2'den küçükler ve 2'den büyükler için artılı. Ama eksi 2 ile 2 arası için ters işaretli. Evet, şimdi bu tabloya bakarak bu 0-3 arasını yorumlayalım beraber. Gençler dikkat ederseniz bizim 0, eksi 2, eksi 2, 2 ve 2'den büyükler 0'dan başlıyor. Şimdi 0'dan başlıyorsak tam bu ortada olacağız. O zaman 0 ile 2 arasını ayrı yapmamız lazım. 0 ile 2 arasında ters işaretli olacak. Mesela 0 ile 2 arasında 1 alacak olursanız bu mutlağın içi ne yapar? Eksi yapar. Yani eksi x kare Artı 4 olarak yazıyoruz. Ters işaretli yaz dediği için. 2'den büyükler. Hemen şunu diferansiyelini de kullanalım. Artı diyelim. 2 ile 3 arası kaldı bende. Burada ise pozitif olarak yazıyoruz. Yani x kare eksi 4 dx şeklinde. Unutmayalım. Bende eksi 2'den küçükler, eksi 2 ile 2 arası ve 2'den büyükler var ama benden istenen integral 0 ile 3 arası. Buraya bakarak yorumluyorum. Yani 0 burada, 3 burada, 2 kritik nokta, 0 ile 2 arasında eksi, 2 ile 3 arasında artı, eksi ise ters işaretli, artı ise aynı işaretli olarak geçiriyoruz. Şimdi integrallerini alalım. Eksi x kare eksi x küp bölü 3 artı 4x olarak aldık 2'ye 0 artı dedik x küp bölü 3 eksi 4x'imizi yazdık. Burada ise 3 ve 2. Şimdi sayıları bulalım. 2 yerine koyduğumuz zaman eksi 8 bölü 3. 2'yi koyarsak artı 8 yapar. 0 zaten 0 yapacaktır. Artı diyelim. 3'ü koyduk. 3'ün küpü 27. 3'e böldüğümüz zaman da 9 yapar. 4 kere 3 12. Formülün eksisi. Şimdi 2 yazıyoruz. 2'yi koyduğum zaman 8 bölü 3 ve eksi 8 de geliyor. Şimdi toparlama satırı. Şimdi burada bir eksi 8 bölü 3 var. Burada da bir eksi 8 bölü 3 var. Toplarsam eksi 16 bölü 3 yapar. İki tane kesirli ifade. Şimdi burada bir eksi 3 oluşuyor 9 eksi 12'den. Burada bir artı 8 var. 8 eksi 3 yapacaktır. Yani bir artı 5 getiriyoruz. Ama şurada da yanlış görmüyorsam bir artı 8 daha geliyor. O zaman eksi 16 bölü 3 artı 13 oluşmuş oldu. 13 ile 3'ü çarparsanız 39 yapar. Eksi 16'yı çıkarırsanız o zaman 23 bölü 3 sonucuna ulaşmış oluruz gençler. Evet gençler, bu örneğimizde bir grafik verilmiş. F fonksiyonun grafiği ve kırmızı bir tane de doğrumuz var. Bu D doğrusu da dikkat ederseniz 4'e 0 noktasında teğet, hatta 45 derecelik bir teğet. Yani burada bir eğim muhabbetimiz var. Şimdi biz soruya geri dönelim. Eksi 2 ile 4 arası bir integralimiz var. İçerisinde f'in türevi x artı x çarpı f'in ikinci türevinde x dx var. Ve bunun sonucu bizden isteniyor. Şimdi gençler, şuraya ben bir daha alayım bu soruyu. Bir şeyi net bir şekilde göstermem gerekecek burada. Bu şekilde bir daha koyalım bu ifadeyi. Şimdi bunu tanımanız gerekiyor. Şimdi <laughs> direkt buradan böyle başladım ama tanımak gerekiyor. Yoksa bu soruyu çözmek çok zor olur. Tanıdığımız zaman da çok rahat olur. Bu bir çarpmanın türevi. Şimdi diyeceksiniz ki çarpmanın türevi ne alaka? Şöyle. X çarpı f üssü x'in aslında bu bir türevidir. Nasıl mı? Birincinin türevinden 1 gelir. Çarpı ikinci aynen. İkincinin türevinden f'in türevinden f'in ikinci türevi olur. Birinci aynen. Bakın tutuyor. İşte bunu görmenizi istiyor bu soru. Ve diğer her şey aynı. Eksi 2 ile 4 dx'i buraya koyuyoruz. Peki bundan sonra ne oluyor? Bundan sonra diyoruz ki bir ifadenin türevi var. Yani bunun tamamına bir h fonksiyonu desek bunun türevi var. Ne oluyordu? Bu türev integralden çıkabiliyordu ve yalnızca şöyle yazıyoruz. X çarpı f'in türevinde x 4'e eksi 2. İşte bu şekilde rahatlattık. Artık 4 ve eksi 2 yani üst ve alt sınırları yazabiliriz. 4'ü koydum. 4 çarpı f'in türevinde 4.
Eksi dedim, bu formülün eksisi. Eksi 2 yazalım. Eksi 2 çarpı f'in türevinde eksi 2 şeklinde. 4'ü koyduk, f'in 4'teki türevi. Gençler, f'in 4'teki türevinde 45 derecelik bir açı oluşmuş. Ve 45 derecelik açıyı hepimiz biliyoruz. Tanjant 45 1'dir. Eksiyi koyduk. Burada bir eksi 2'miz var ve f eksi 2'nin türevi. Eksi 2. Aa, türev nerede? Burada hatta kendisi çok güzel bir kırmızı yapmış. Görüyor musunuz burayı? Ben hiç üzerine dokunmayayım bile. Eksi 2 burada tepe oluşturuyor. Tepe. Tepe yani eğimi nedir burada? Sıfırdır gençler. Burada bir yerel maksimum var, hatta türevi sıfır yapar. Bundan dolayı buraya da sıfırı koyuyoruz. O zaman burası komple gitti. 4 kere 1 de 4 yapar. O zaman da D şıkkı da doğru cevap olur gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde eksi 1'den 3'e kadar 3x mutlak değer x dx olarak verilmiş ve değeri bizden isteniyor. Dikkat ettiyseniz mutlak değerin bir parça bölümü var. Yani bir mutlak değer var, bir de 3x'li normal ifade var. Şimdi bu x'e göre bir kritik çalışma yapalım. Yani sırf bu x'i fx olarak alalım. Bunun kritik noktası sıfırdır. Yani x'imiz sıfırdan büyük ve sıfırdan küçük olmasına göre bir çalışma yapabiliriz. Fonksiyonumuz sıfırdan büyükse x diye çıkacaktır. Fonksiyonumuz sıfırdan küçükse eksi x olarak çıkacak. Şimdi ben buna göre hareket edeceğim. Yani sıfır benim için kritik nokta. Bende ne var? Sınırlar eksi 1 ile 3 arası. O zaman ben şöyle yazıyorum. Eksi 1 ile 0 arasında burada eksi x olarak çıkacak. Burada ne var? 3x. Yani 3x ile eksi x çarpılacak. Dx artı diyelim. 0'dan 3'e kadar. Burada ise sıfırdan büyükler olduğu için yalnızca x'i alıyoruz. 3x çarpı x dx. İşte bunu çözmemiz isteniyor. Ben hemen bunu bir çarpalım hızlı bir şekilde. Eksi 3x kare yapıyor dx. Diğeri de 0 ile 3 arasında 3x kare dx yapıyor. Şimdi bu 3x kare güzel geliyor. Çünkü integrali nedir bunun? X küptür gençler. 3 başa geçer, bir azalır, oradan geliyor. 0 ile eksi 1. Diğerinde de yine x küp getiriyor. Bu da 3'e 0. 0'ı koyduğum zaman sonuç 0 getirir. Formülün eksisi. Ben eksi 1'i buraya koyduğum zaman eksi 1 yapacaktır. Önünde eksi var, artı 1 yapar. Tekrar önünde eksi var, eksi 1 yaptı. Buraya gelelim. 3'ü koyduğum zaman 27 yapıyor. 0'ı koyarsam 0 yapar. 27 eksi 1'den de sonuç 26 olarak geliyor. B şıkkı da doğru cevap oluyor gençler. Evet gençler, yeni örneğimiz integralimiz 1 ile 64 arasında kök x artı küp kök x dx verilmiş. Yani iki tane köklü ifade var ama dönüşüm istiyor. 6. dereceden kök x u diyor. Buna göre dönüşümünü yap, yaz ve bırak. Yani çözmene gerek yok. Tamam, biz de onun dediğini yapalım. Her zaman olduğu gibi ben bu 6. dereceden x'i u diye yazdım. Ve daha rahat çözebilmek için her iki tarafın 6. kuvvetini alıyorum. 6. kuvvetini alırsam burası x olur. Diğeri ise u üzeri 6 olur. Tamam. Şimdi bana bir diferansiyel gerekiyordu. Onun için türev alacağım. Dx. Burada da 6 başa geçiyor. U üzeri 5 du olarak yazdım. Şimdi yerine koyma zamanı. İntegral diyelim.
Sırayla. Önce 1 alt sınır. Gidiyorum x'in yerine yazıyorum. Zaten x, yani 1'in en güzel yanı şu. Hangi kök olursa olsun yine 1 getirecektir. Alt sınır değişmedi 1. 64'ü buraya yazarsam, bunu özel olarak <laughs> göstereyim istiyorsanız 64. Gençler 64'ü tanıyalım. 2 üzeri 6 demek. Bu da 2 diye çıkar. O zaman bizim integralimiz 1 ile 2 arası olmuş oldu gençler. Şimdi kök x var. Kök x'in yerine ne yazacağız? Şimdi ben x'in yerine u üzeri 6 yazıyorum. Burada da u üzeri 6 yazarsam, hatta şöyle göstereyim. Artı küp kökün yerine de x'in yerine u üzeri 6 yazacağım. Dx'in yerine ise 6 çarpı u üzeri 5 du yazıyorum. İntegral 1 ile 2 arası. Burada u üzeri 6 u kare, u küp diye çıkacak. Burada ise u kare diye çıkacak. 6 çarpı u üzeri 5 du. Şimdi burada aslında bitmiş ama yani şıkları yakalayabilmek için dağıtılmışı var galiba. 6'yı tamamen integralin dışarısına alıyorum. Sabit bir sayı olduğu için 1 ile 2 arası. U üzeri 5'i de sırayla dağıtıyorum burada. U üzeri 5 ile u üzeri 3'ü çarparsak u üzeri 8 yapar. Çünkü tabanlar aynısı, üstler toplanıyor. Artı diyelim u üzeri 5 ile u üzeri 2 çarpılırsa u üzeri 7 yapar ve du olarak yazarız. Şıklara baktığım kadarıyla bir tek 6 dışarıda olan C şıkkı var. O zaman da bu sorunun cevabı C'dir gençler.
Hocam bitirdik galiba.
Evet, bu bölümü de bitirmiş olduk Murat.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.